Herkese selamlar. Yine kolektif bir açılımda beraberiz. Bugün güncel enerjilere bakacağım. Yani klasik aklımdaki kişi okuması yapacağız arkadaşlar. Biraz böyle detaylandıracağız tabii ki. Biliyorum benden üçüncü kişileri ilgilendiren o süreçlere dair video çekmemi istiyorsunuz. Çekeceğim. Bundan sonra da onu çekeceğim. Ee, o videoyu çekeceğim. Ama şimdi bir dolunayımız var iki gün sonra. Terazi burcunda gerçekleşecek dolunayımız. Bir bakalım ya güncel enerjiler nasıl, hani zaten burada varsa engeller ya da üçüncü faktörler çıkacak, çıkıyor zaten kolektifte her zaman. Pozitif e, enerjilere niyet alıyorum. Sizler de o şekilde bu okumaya dahil olun lütfen. E, bir değişik bir durum yaşandı. Az önce bir camdan baktım, lapa lapa kar yağıyor. Samsun'da görülmüş bir şey değil. Uzun süredir Nisan'da yağmazdı. Mart'ta yağıyordu ortada, yani Mart ayının ortasında dolu falan yağdığını biliyorum. Ama e, uzun süredir böyle bir şey görmemiştik. Ben görmemiştim en azından, öyle söyleyeyim. Değişik geldi, güzeldi de. Evet, paylaşmak istedim sizle. Karşı tarafın güncel enerjisi ne? Bununla bir başlayalım. Umarım en pozitif, en güzel, en doğru mesajlar gelir. Ben de size en doğru şekilde aktarırım. Hadi bakalım. Kolektifte aklımdaki kişi diyelim. Nasıl bir süreçten geçiyor? Değer kartımız geldi. Çaba. Bir şeylerin gözünde değeri büyümüş. Bunu, bu konuda bir çaba sarf etmek istiyor. Fakat bir taraftan da bir korku hali var aklınızdaki kişilerde. Bir korku hali var. Üzüntü çıktı, acı çekmek. Sevgi beslediği, sadakat beslediği ya da bu temaların arası, yani bu temaları yakaladığı birisiyle arasının bozulduğunu, hatta belki de birbirlerine artık arkalarını döndüğünü de söyledi. Evet, bir yolculuğa çıkmak istiyor. Ya arkadaşlar, tema şu şekilde geldi. Aklınızdaki kişiler bir ilişkiyi toparlamak istiyor. Çok net. Ve geçmişte çok acı çekilmiş, hala e, bunun izleri devam ediyor. Kırıcı olaylar yaşanmış. Ama dedi ki o zaman çaresizdim e, ve yapabileceğim bir şey yoktu. Fakat görüyorum ki zaman geçse de burada e, Bu, bu şey bitmiyor. Ve hani öyle de acı çekiyorum. Belki böyle de acı çekeceğim, bilemiyorum. Ama ben bir şeyleri toparlamak istiyorum. Böyle niyetlerle yola çıkıyorum dedi. Bu gerçek yolda olabilir, bu düşünsel bir yolda olabilir. Fakat bu yolda şöyle bir şey var. Karşımda da ne var, beni bekleyen ne var bunu da bilmiyorum. E, direkt olarak şunu söyleyeceğim. Acaba sen yaşadıklarımızdan sonra, bunca acıdan sonra e, beni affedebilir misin? Yoksa bana düşmanca enerjiler mi besliyorsun diye de sordu. Bunu bilmiyor. Ama bunu sanki içten içe hisseden de biri var. Şimdi kimlere niyet aldınız? Canınızı yakan birisine mi niyet aldınız? E, aranızda kırıcı olaylar mı yaşandı? Ya da hiç kadir kıymet bilmedi mi dediniz? Çünkü bu temalar çıktı. Hiç mi bir çaba göstermedi karşı taraf? Yani tek taraflı yürüttüğünüz bir ilişki bitti de şimdi bu kişiler bunu mu toparlamak istiyor acaba? Çünkü bu şekilde temalar geldi. Hadi bir bakalım hayatında ne oluyor ve tabii ki sizle olan e, münasebeti ne bu kişilerin, ona da bakacağız. Hayatında ne oluyor? Ya birine teklif götürecek. Aklınızdaki kişiler birisine bir teklif götürecek. Aşk dolu bir teklif. Şunu da söyledi. Yine bir yol, yolculuk teması çıktı. Ama dediğim gibi bu bir karar aşaması da olabilir. Hani karara varmak ve bu yönde hareket edeceğim artık demek. Daha önce kararsızsa ya da e, sizle olan bağlantısını seçmediyse açık açık onu da söyleyeyim. Şimdi artık bir seçim yaptım e, ve duygularımın peşinden gideceğim. Bu yolda çok acemiyim, bilemiyorum ama ciddiyim ve gerçekten de e, burada bir sayfa açmak istiyorum. Ve bu sayfada neler yaşanacaksa bunun yükümlülüklerini almaya da hazırım dedi. Heyecanlı da bir enerjiyle geldi. Böyle istekleri var hayatında, ne oluyor dediğimde duygusal aldığım kararlar var. Fakat bunu somuta dökmek istiyorum dedi. Allah Allah. Aşk ya, aşk, aynen öyle. Kupa e, kralımız da gelmişti. Bu kişi aşık ve bu aşk bütün kalbimi ele geçirdi dedi. Acı da veriyor bana dedi. Belki de bu acıyı çekmekten kaçmış olabilir. Ee, buradan uzaklaşmış olabilir. İlişkinin yükümlülüğünü almaya hazır değildir. Aşk bu kişiyi korkutuyor olabilir. Ama korkunun ecele faydası yok dedi aklınızdaki kişiler. Çünkü bir şeyleri yitirmek dedim ya, hani sanki sizin düşmanlığınızı kazanmış olabilir aklınızdaki kişiler. Ee, burayı yitirmek onu ruhsal olarak da bir çalkantıya sürüklüyor olabilir. Ee, hani bir şeyi bastırmaya çalıştıkça o şey daha da fışkırır ya, daha da ben buradayım der, hani beni gör der.
Artık sizi zorlar o duygu. Bu hale gelmiş birisi var. Sizle ilgili ne düşünüyor? Direkt soracağım şimdi. Kolektifte aşık bir karşı taraf var ve bir şeyleri toparlamak istiyor. Bunları alasım yok ya. Lütfen bugün bizim moralimizi bozacak kartlar gelmesin. Sizle ilgili tam şu an ne düşünüyor? Kesinlikle burada barış yapmak isteyen, uzlaşmak isteyen biri var. Affetme, affedilmeyle ilgili bir kartımız geldi. Ve buradan şimdi ben size iki, iki senaryo çıkaracağım. Gücümü kötüye kullanmak geldi. Arkadaşlar bu kişinin bir karar vermesi gerekiyorsa e, bu kararı vermiş ve de pişmanlığı da var. E, kalbinizi çok kırmış olabilir. E, ciddi ilişkiyi yaşamak istememiş olabilir. Belki bu, bu şekilde e, çıktınız yola. Sizin emek verdiğiniz yerde bu kişi kaytarmış olabilir. Ama burada basit bir kaytarış yok. İşin aslı böyle. Sanki epey bir yaşanmışlıklar üzerine dönüp gitmek, kalp kırmak, can yakmak var. E, haksızlık yapmak çıktı. Burada içsel bir muhakeme yapan bir karşı taraf var. Ve sizi nasıl hani tarumar ettiğini, nasıl e, böyle belki de yüzüstü bırakmak diyesim geldi ya. Bunun çok farkında. E, çok hani bu kişiyi çok tevazu göstermiş olabilirsiniz. Çok sabır göstermiş olabilirsiniz. İyi niyetlerinizi hiç esirgememiş olabilirsiniz. Hani e, bu kişinin davranışları olabilir. Nasıl bir hikayeden geçtiyseniz sabır e, göstermiş olabilirsiniz. Ama siz her yani ne kadar fedakarlık yaptıysanız bu kişiler o kadar baskın gelmiş. E, belki de çok değer verdiniz. Çok e, ayrışmadan bu kişiyle koordine ilerlemek de istemiş olabilirsiniz. Öyle ya, hani sıkıntı varsa beraber çözelim. Ee, ya da her başı sıkıştığında size gelmiştir. Hiçbir zaman arkanızı dönmemişsinizdir. Ee, orada bir hani yardım etmiş olabilirsiniz. Yol, yöntem göstermiş olabilirsiniz. Her neyse bu kişiye karşı her ne yaptıysanız, her yaptığınız karşılığında olumsuz bir e, adımla karşılaşmış olabilirsiniz. Çünkü sizin üstünde bir gücü varmış, bir hatırı varmış, bir hukukunuz varmış ve bunu en iyi şekilde, en iyi değil mi, en beter şekilde suistimal etmiş birisi var. Ve şimdi affedilmeyi diliyor. Diğer taraftan dedim ya burayı ikiye ayıracağım diye. Bu kişiler sizle olan bağlantısında üçüncü kişileri seçtiyse ya da belki yine onun e, öyle bir düzeni vardı ve siz sonradan dahil olduysanız ve bu kötü giden bir süreç, yanlış onu söyleyeceğim. Bu kişilerin e, bir bağlantısı varsa, e, bir ilişkisi ve e, belki de yasal bir ilişki, bu konulara sizi dahil etmiş, çekmiş olabilir. Hatta burada sizden belki bir takım yardımlar aldı bu süreci atlatmak adına, ama olan size olduysa bu süreçte arkadaşlar, bunun da farkında. Yani burada affedilmesi gereken olaylar var. Bu net. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu kişi ne yaptığının da farkında. Oradaki e, kaotik bir şey var. Oradan da çıkmak üzere. Onu da söyleyeyim. Evet. Hah. Ay çok zor okudum. Oradan çıkmak üzere. Sizle ilgili durumlar bu. Ne yapmayı düşünüyor? Sizle ilgili bunu düşünüyor. Ne yapmayı düşünüyor? Kader. Kader çarkı. Yarım kalan bir şeyleri toparlamak istiyor. Fakat bu kişinin öncelikle arkayı dönmesi gereken bir şey var. Bir yer var. Önce bu kişilerin bir dolunay yaşaması gerekiyor. Bir bitiş yani, öyle söyleyeyim. Ve yapmak. Aynen öyle. Çok net bir şey geldi arkadaşlar. Kiminizi sevindirebilir bu açılım, kiminizi üzebilir ama kartlar ne şekilde geldiyse bunu okumak zorundayım. Bu kişilerin çoktan bitmiş bir evliliği olabilir. Ya da çok e, uzun süredir taşıdığı bir ilişki olabilir. Taşıdığı diyorum çünkü artık taşınmaz bir hale evrilmiş gibi duruyor. E, bitmiş bir şeyi icraata dökmeyen, uzun süredir dökmeyen bir kişi bir yerlerden gidiyor arkadaşlar. Çünkü yapmak geldi. Ee, söz konusu sadece sizle bir araya gelmek değil. Onun hayatında bir şeyleri artık bitirmesi, yeni bir yola girmesi gerekiyor. Ee, bunun çabasını beraber verdiyseniz ve buna rağmen bu kişi hiçbir şey yapmadıysa şimdi o kıvama gelmiş diyebilirim. Aynen öyle. Ve tutkuları da var size karşı. Hadi soralım, size karşı ne hissediyor aklınızdaki kişiler?
Ve e, bu süreçte onun hayatındaki sorunlar yüzünden sizin bağlantınız yarıda kalmış. Kartım düştü. İki kartım düşmüş daha doğrusu. Sizin yarım kalmış bir hikayeniz olabilir. Şimdi burayı tamamlamak üzere bu kişilerin harekete geçmesi gerekiyor. Ne hissediyor size karşı? Ayrılık var burada. Ayrılık var. Çok net geldi. Size karşı ne hissediyor? Size tamamlanmış bu kişi. Aile gibi hissetmiş olabilir. Ee, burada belki de sizler de ciddi bir ilişkiden döndünüz. Ee, hatta bu yola bu niyetlerle de girmiş olabilir. Yani biz asıl aile biziz ya da asıl biz birbirimizle tamamlanıyoruz. Ee, seninle frekansım tuttu ve seninle bu mutluluğu e, hissediyorum. Bütünleşiyorum seninle diyen bir karşı taraf varsa bu konular yarım kalmış. Sizin böyle bir hikayeniz yarım kalmış olabilir. Burayı şöyle hissettim mi? Hani burada ayrılık aşamasında olan evli çiftler ya da uzun süre beraberliği olan kişiler ayrılıyor diye hissettim mi? Her halükarda bu kişinin sürdürdüğü bir düzen var. Bunu kim uyumlanıyor bilmiyorum. Ama orada bir mutsuzluk var. Bitmiş bir konuyu e, hani e, askıya almış olabilir epeydir ve sizin de süreciniz e, bu arada durmuş olabilir. Ne hissediyorsun dediğimde fırtına çıktı. Sizi kaybettiğini düşünüyor arkadaşlar. Sizi kaybettiğini düşünüyor. Ve yine şöyle de okuyacağım burayı. Tanınma. Artık bu kişiye tamamen arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Bu kişiyi hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Ee, ya şunu bile söylemiş olabilirsiniz. Ben seni artık tanıyamıyorum. Evet, böyle bir cümle dahi kurmuş olabilirsiniz. Ee, yine şöyle diyeceğim. Bu kişilerin bir ailevi düzeni varsa, ya bu ebeveynler dahi olabilir. Belki de oraya sizi kabul ettiremedi canım ve bir seçim yaptı. Aileyi tercih etti. Böyle de bir şey olabilir. Dolayısıyla bu konuları askıya alması, sizle arasındaki mesafelerin açılmasına, hatta ayrılmanıza neden olmuş. Ve bu kişi ne gelmiş ne gitmiş, ne gelmiş ne gitmiş. Sanki bir hareket var ama icraat yok. Ve fırtına, yani ben burada oyalanıp dururken seni kaybettim dedi. Şu an senden hiçbir enerji alamıyorum. Ve yoksun hissediyorum. Sevginden yoksun hissediyorum. Belki fedakarlıklarından yoksun hissediyorum. Enerjinden yoksun hissediyorum dedi. Ve canı çok sıkkın. Şu an ayrıysanız bu kişi e, bir fırtınadan geçiyor. Onu söyleyeyim. Tekrar soracağım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın peki?
Ya bir şeyler eskisi gibi değil. Bu kişinin hayatında bir bitiş var. Ve yeni bir başlangıç yapacak. Gelmek isteyen biri var. Ve sizde yüzleşmekten kaçıyorsa kaçamayacak artık. Bu yüzleşme gerçekleşecek. Hmm. Kendi kendine de vicdan yaptığı durumlar var sizle ilgili. Ve bir umut, hala daha onu bitirmediğinize dair bir umut taşıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Vicdanı rahat değil. Ee, belki de birçok şeyi sizden sakladı ama bunlar açığa çıktı. Ee, ya da hani burada affedilmesi gereken şeyler çıkmıştı ya. E, bu konudan artık kaçamayacağını anlayan da bir aklınızdaki kişi var. Yani huzursuz, vicdanı rahat değil. E, hep de hareketsiz kaldıysa artık bu konuları da öteleyemez hale gelmiş. Değnek şövalyesi, yola çıkmak, adım atmak, eyleme geçmek ve ne için eyleme geçiyorum? Dengeyi sağlamak için, adaleti sağlamak için, yeni bir başlangıç için. Belki de artık aramızda bir e, hani bir güneşin doğması gerekiyor da diyor olabilir. Zaten güneş kartı olumsuzlukları ekarte ediyor açılımlarımızda biliyorsunuz. Güzel de bir yere geldi. Ee, ölüm ve doğum gördüğünüz gibi. Ee, diğer taraftan sizin onu bitirmediğinizi bir umut ediyor. Hala daha belki de hani elimi uzatsam tutar mısın? Ee, ya da ben buradayım artık bir şeyleri sıfırlamaya geldim. Sen de var mısın dediğinde sizden de bir geri dönüş bekliyor, umut ediyor daha doğrusu. Kendisiyle yüzleştiğinde kendi kendini yiyip bitiren ve size çok büyük haksızlık yaptığını düşünen aklınızdaki kişiler var arkadaşlar ve bir şeyleri toparlamak istiyor. Neler mümkün yakın bir zamanda? Hadi bakalım neler yaşanır? Niyet aldığınız kişilerle bayağı çalkantılı geldi ya açılım. Neler yaşanır? Bir haberleşme olabilir, bir araya gelişler var. Aa, haydi canım, çok hızlı haberler gelebilir arkadaşlar karşı taraftan size. Arada mesafeler varsa bu mesafeler kapanabilir. Bu kişi e, hep ertelediği kararlar varsa bu öyle bir yolda olabilir. Bir karara e, vardım ve böyle bir yola giriyorum. Netliği de olabilir ama bir yol yolculuk. Hatta bir e, bir arada hani bir orta noktada da buluşabilirsiniz. Ama çok hareketli bir döneme girileceğinden bahsetti olasılıklar bize. E, böyle geldi. Bu açılımda bu şekilde geldi. Güzel. Zaten bakın ilk başta neyse sonra da o. Bu kişi ya bir yol seçti, karara vardı ve bu yoldan ilerleyecek ya da bir yola çıkacak.
Mezar. Bir konuyu arkada bırakıyor, bitiriyor. Onun hayatında bir süreç bitiyor. Burada e, hiç kimse yok karşı taraftan, engelimiz de yoktu. O ilişkiyi seçmeli diyorsanız geçmişi, geçmişte bırakmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. E, ve bu aranızda bir ayrılık, huzursuzluk, e, küslük yaşanıyorsa bu konuyu da bitirmek istiyor olabilir. Ama karşı tarafın hayatı e, biraz böyle kaotikse, bir şeyleri bitirmesi gerekiyorsa da bitmiş orası. Hadi bir bakalım, bir kart daha seçelim. Melek mesajı seçeceğim. Açgözlülük. Her şeye aynı anda sahip olmak istediyse bunun pahalıya patladığını gören bir aklınızdaki kişiler var. Onu söyleyeyim size. Evet. Dediğim gibi onun hayatında kontrol etmesi gereken şeyler varken sizi hayatına dahil ettiyse arkadaşlar e, ve size de umutlar verip aslında orada gitmeyen bir şeyi de hala daha sürdürmeye çalıştıysa, yani şey diyeceğim burada, ora mutsuz, siz mutsuz. E, gelinen noktada şimdi kim kazandı? Hiç kimse kazanmadı. Siz olmadan da o orada mutsuz. Belli ki kılıç üçlüsü mahkeme. Kendimle hesaplaştığımda zaten ben hani acı çekiyordum diyen de bir kişi var. Sanki siz elinizi eteğinizi çekince o hepten bir ayazda kalmış. Açgözlülüğünde hani çok da iyi yerlere getirmediğini görmüş onu. Yani bir şeylerin farkına varan bir aklınızdaki kişiler var. Siz ne yapmalısınız? Soralım. Siz ne yapmalısınız? Çünkü sizin uzak durduğunuzdan bahsetti. Bu tarafın, yani karşı tarafın net olduğundan emin olun arkadaşlar. Ee, burada iyi muhakeme edin. İyi düşünün, inceleyin, sık dokuyun. Akıllı kararlar verin. Geçmişte ne yaşadınız, neler mümkün? Geçmişi referans alın. Ee, demek istedi. Burada zaten güçlü de bir kimyanız olabilir. Ee, ve belki çok olumsuzluklar yaşadınız ama hala daha güçlü duruyorsunuz. Diğer taraftan kafanızda bu kişilerin ne hissettiğine dair şüpheleriniz varsa e, emin olabilirsiniz belki. Hani belki de burada şöyle de bir mesaj var. Hani sen sevildin de diyor olabilir. Aşıklar kartı. <laughs> Acaba diyorum sizin mi seçenekleriniz var burada? Balık kısmetler çıktı.
Ee, burayı da ikiye ayıracağım. Kiminizin seçenekleri olabilir. Aklınızdaki kişilerden adım geldiği halde belki de biraz kafanız karışabilir. Hatta şu aralar başka birileri hayatınızda olabilir, girecek olabilir, bilemiyorum. Ya da koordine olarak bu kişiyle beraber başka da, başka seçenekleriniz de olabilir. Buralarda iyi bir değerlendirme yapmanız gerekiyor ve bence kolektifin çoğu, beni dinleyen taraf çok nasipli bir döneme giriyorsunuz ilişkiler açısından. Hatta bakın burada seçim yapmak geldi. Eğer diyorsanız ki benim hayatımda kimse yok, iyi seçimler yapın. Yani bir bakın, bu kişiyi gerçekten seviyor musunuz? Yoksa e, sizi karmaşıklığa mı götürüyor? E, ve belki şu yaşanan süreçte e, kendi düşünen, kendinize düşen pay şu olabilir. Ya ben gerçekten seviyor muydum? Hani eğer birbirinizden uzaksanız lütfen burayı iyi muhakeme edin. E, galiba burada seçim sizin. Yani karşı taraf her şekilde gelecek ve siz burada bir seçim yapacaksınız. Ve bütün yaşamak çok net bir e, tema geldi. Duygusal süreçlerinizi iyi yönetin. Ne istiyorsunuz? Bu kişi sizi tamamlayacak mı? Bir bakın bakalım. Belki e, öyle bir ilişkiyi yaşadınız ki hep bir kişinin hayatında engeller vardı. Hep mücadele edilmesi gereken durumlar vardı. Belki de ilişkide sizi aktif tutan buydu. Aa, orada bir şey var. Uğraşayım. Ne kadar zorsa o kadar kıymetli. Şimdi bakın, bu kişilerin hayatında bir bitiş var. Bir şeyleri bırakıyor, bitiriyor. Zaten <clears throat> çoktan bitmiş bir şeyi bitiriyor. Ve ona göre e, bu bitişten sonra siz ancak bir araya geleceksiniz. Ama tabii ki bir affetme, affedilme durumları mevcut. Bir kere bir gönül alması gerekiyor belki. Sizle de olan sürecini bir toparlaması gerekiyor. Adaletsizlik yapmış. Tamam, böylesi adımlar geldiğinde size lütfen duygularınızı iyi ölçün, biçin. Bakın bakalım bu kişi sizde ne kadar kalmış, aşık mısınız? Ve belki daha iyi kısmetleriniz de olabilir. Kimlerle tam ve bütün hissediyorsunuz? Lütfen buralara dikkat edin. Benim hayatımda kimse yok diyorsanız da bu kişi size kendinizi iyi hissettiriyor mu? Bu kişiyle e, hani tamamlandığınızı düşünüyor musunuz bir araya geldiğinizde? Bu konulara siz karar vereceksiniz. Evet arkadaşlar, böyle mesajlar geldi. Siz sadece duygusal süreçleri iyi yönetin. Size karşı tarafa ortak süreç. Bir bakalım ne gelmiş burada? Hava yedilisi. Tekrar gözden geçir, inanılmaz. Gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Evet. Her ne yaşanırsa yaşansın. Arkadaşlar karşı tarafın, hani dedim ya, bir bitiş süreci var. İşte buralar belki netleşmeden karar vermeyin. Hatta bir takım sözler, vaatler yine askıda kalabilir. Bunlara dikkat edin. İyi düşünün. Burada dikkat edilmesi gereken bir süreç var sizin açınızdan. Hava uşağı mantıklı, dürüst, düşüncesiz ve meraklı. Karşı taraf hevesli gelmişti.
Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Şimdi burada hani dedim ya, karşı tarafın hayatında bir bitiş yaşanıyor. Ama her şeyin bir zamanlaması var. O da belki aceleden kaynaklı bir takım yanlışlıklar yapacak. Yine size belki de henüz şu anda bugün tutamayacağı sözler verecek. Ee, biraz da böyle hissettim. Ee, ve hep bir şey diyordu, yani netim, ben ne istediğimi biliyorum gibi şeyler diyordu. Belki hala daha e, kararlarının arkasında duramayacak. Netliği vardır ama kararların arkasında duramaz. Yola çıkar, yoldan döner. Çoğaltılabilir arkadaşlar. Ama karşı taraftan size adım var mı? Var. Çoğunlukla. Dünya kartı geldi. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk, minnet. Aydınlanmaya giden yol. Ortak süreçte de Ee, orada ne oluyor? Birbirinizin hayatında ne bitiyor? Birbirinizden habersizseniz bir kere bu, bunlar bir nihayete erecek. Ee, yani karşı tarafın sizle ilgili hani şüphesi vardı. Artık elimden tutar mısın bilmiyorum. Beni tamamen bitirdin mi bilmiyorum. Siz diyorsanız onun hayatında ne oluyor? Ya sanki böyle bir araya gelişler var. Ee, yine o anda mutlu oluşlar var. Ee, ve bu süreçle ilgili de belki bir aydınlanma yaşayacaksınız. Özellikle de beni dinleyen kolektif, sizler arkadaşlar. Bir bakın bu kişi içinizde ne kadar kaldı? Gerçek anlamda sizi tamamlıyor mu? Yoksa e, hep bir imkansızı mı yaşadınız? Bir türlü bir araya gelip doya doya birbirinizi yaşamadınız ve e, ortaya ne çıkacağını bilmiyorsunuz. İşte buralarda temkinli ilerleyin ama bir geliş, bir bu konu bir nihayete eriyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Karşı taraftan adımlar gelir, bir konuşursunuz, bir süreç tamamlanıyor sizin için. Ya bir tane daha seçsem mi? Evet ya, şu üsttekini bir seçeyim bakalım. Su dörtlüsü, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk, sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Huhu, bu bence size geldi. Bir bakın bakalım. Etrafınıza lütfen bir bakın. Kısmetleriniz var çıkmıştı. Ee, hani bir şeyleri bekliyorum deyip de gerçekten sizi tamamlayacak olan insanlara da kapıları kapatmayın arkadaşlar. Bir tane daha son çekiyorum. Tok, toprak beşlisi. Para konusunda endişeler, başkalarının yardımını kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Burası karşı tarafla ilgili çalışıyor olabilir. Belki onun da hayatında tam olarak taşları oturtması için finansal konuları düzlüğe çıkarması gerekiyor olabilir. Ama en nihayetinde yine dünya kartı bize ikinizin arasında, yani beni dinleyen taraf ve karşı tarafla ilgili bir netlik olacak. Bir süreç bitiyor sizin için. Onu söyleyeyim.
Özellikle de belirsizlik yaşadığınız konular bitiyor. Evet, açılım bu şekildeydi. Biraz bizi e, ucu açık bıraktı. Ama demek ki bu yani bu e, açılımdan bunu almamız gerekiyor. Kiminiz başka bir şekilde netleşecek. Diyecek ki karşı taraf geldiğinde ben zaten hani bit, bitmişti. E, kiminiz birleşmeyi seçebilir. Kiminiz de farklı alternatifleri varsa onları değerlendirebilir çıktı. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki açılım üçüncü kişilere dair bir açılım olacak. En yakın zamanda da çekmeyi düşünüyorum. Nasip olursa tabii ki. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında bilgilerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.